Hepinize tekrardan hi bitches. Bugün sizlerle birlikte TÜYAP Kitap Fuarı'na gidiyoruz. Bayağıdır video atamıyorum. Araya bayağı bir şeyler girdi. Okul başladı, yaz bitiyordu. Almanya'ya gittim, Fransa'ya gittim, geldim. Video bir şekilde atamadım ama şu an artık evdeyim, İstanbul'dayım. Ve muhtemelen e, aylar boyunca artık bir yurt dışı veya herhangi bir planım olmadığı için tekrardan eski rutinime, maratonuma geri dönüyorum diyebilirim umarım bu videoyla. Yani şu an hazırda benim ona yakın videom var montajlanmayı bekleyen. Ve bu da artık yani kaçıncı olacak bilmiyorum ama bunu ilklerden izleyeceksiniz. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız veya short sekmesine bakıyorsanız kanalımda Bershka'nın Junjito koleksiyonu çıktı. Böyle çok güzel kıyafetler falan var. Öyle de bir shorts reel çektim, gidip bakabilirsiniz. Ve bugün de onu giydim. Bakın bence mükemmel oldu. Şöyle bir Soichiri tişört. Ve bu Tommy'li gömleği giymeyi düşünüyorum. Bu da bayağı hoş, güzel bir gömlek. Bir de bu sefer Best kankamla karım Pakize de yok. Yapayalnızım, tek başıma alacağım bayağı bir şey var. Gerek şeyler standına uğrayacağız. Kayıp kıtaya uğrarız belki. Komik şeylerden Orange Box Set alacağız. Evet, Orange'ın Box Set'i İstanbul Kitap Fuarı'na da geldi artık. beş yüz adet üretilmiş. Çok güzel böyle gül motifleri falan var. Ben böyle yerelselleştirilmiş box setleri daha çok seviyorum. Şimdi çantamı falan her şeyimi alayım. Gömleğimi giyeyim ve birlikte çıkalım. Ama şunu göstermem lazım. Bakın Paris'ten Koro Sensei plush'ı ve Doraemon plush'ı aldım. Bunu Uniqlo'dan aldım. Böyle özel bir şeydi. Yeşildi ve yeşil olduğu için aldım. Aa, bir şeyi falan hala bakın duruyor. Etiketi burada duruyor. Bu da e, Manga Story'den aldım. Çok fazla Koro Sensei plush'ı istiyordum. Otoparka geldim. Şu an burada yanda İspark'a park ettim. Burası da TÜYAP zaten. Girer girmez dediler ki seksen lira, dedim ki ne oluyoruz, what the fuck, seksen lira ne pardon. Sonra benim Türk Telekom Prime'ım var, tamam mı? Ve hani ben Türk Telekom Prime'ım sayesinde e, şeyler ödeyebiliyorum böyle. Bu arada bu sponsorlu reklam falan değil, mutluluğumu sizlerle paylaşmak istedim. E, İspark'larda falan bedavam oluyor. Ben de Türk Telekom Prime'ım var dedim ve hiç para ödemedim. Easy clutch. Hemen seksen lira cepte. Zaten faturayı ödüyorum yüz elli iki yüz lira arası bir şey falan. Umarım box set bitmemiştir. Biteceğini düşünmüyorum. Biterse hayat biter çünkü. Ya Simit Sarayı biliyor musunuz? Hadi sizlere bir bilgi. Ben ilk mangamı TÜYAP'tan almıştım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam yıl iki bin on sekiz ya da iki bin on dokuzdu. on iki liraydı. Ve yanında Akira posteri hediye etmişlerdi. Ve kitap araçları falan da. Çok güzeldi. Bir de şöyle bir short çekeyim şuradan. Öğrenci kartımı gösterip bedavaya girdim. Oh yeah. Ben normalde TÜYAP'a gelmeden önce bakardım ne nerede, hangi stand, hangi salonda diye. Şu an bakmayı unuttuğumu fark ettim. Ve bir anda kendimi burası neresi? Böyle test falan filan. Evet, Y K S, L G S, Zartsurt testleri şeylerini buldum. Doğru salonu bulmam gerekiyor. Doğru salona kadar gideceğim.
Burası salon dörtmüş. Eğer bulamazsam e, internetten açıp hemen bakacağım ama ben kendim keşfedip kendim bulmayı daha çok seviyorum. Böyle yerlerde kendim keşfetmeyi. Gerçekten ben nasıl olur da bakmam. Geçen sene falan liste çıkarmıştım. Şu salona gideceğim, şu kitapları alacağım diye. Neyse şimdi şu Olimpos yayınlarını gördüm. E, Five Nights at Freddy's'in kitaplarını onlar basıyor biliyorsunuz. Belki şey, bende onun box seti yok. Box seti hali varsa alabilirim diye düşünüyorum fiyatı uygunsa. Bakın şu an Olimpos'a geldim. Hadi bakalım. Aa, orada bir kitap seti var. Evet. Hadi hadi ne kadar ucuz olsun alayım. Ucuz ol alayım. yirmi beş lira zor, hayır o değil. Poster hediyeli hem de. <gasps> Poster hediyeli. Ben şunların bir fiyatlarını sorayım. Ona göre alıp almam sizlere gösteririm. Bende Türkçesi yok, bunların İngilizcesi var bu çizgi romanların. Romanlar da aynı şekilde ama şu yeni çıkan e, dört beş altı yok bende. Zaten onu box set alacağım kesin. Fiyatlara göre de diğerlerini de belki öyle alırım. Aldım. Çok iyi, evde göstereceğim. Ucuzlar da bu arada. Poster de çıkıyor. Çalışanlar da çok kibardı. Aha, gerekli şeyleri gördüm. Şimdi şey, ee, seneye otuz altı tane olacaklarmış galiba onlarla. Küçük bir sohbet de ettik. Filmi çıkıyor dedi. Evet biliyorum, hani bir zahmet. Normalde bende bunlar ayrı ayrı var ama box set olarak yoktu. Box set olarak istiyordum. Bir de posterim de oldu. Çok iyi. E, hepsine altı yüz falan verdim. Evde göstereceğim. Şimdi it's gerekli şeyler time. Aha dur, komik şeyler box seti alayım. Ondan sonra gerekli şeylere döneceğim. İlk komik şeyler box set önemli. Aldım bu arada. Bakın şurada diğer box setler var. Şimdi ödeyeceğim. Kolum kopacak. <laughs> Ya şimdi bir oturma yeri bulup şunları koymam. Buraya geri dönmem lazım. Yoksa öleceğim. Bu ne? Ya şu an yirmi beş kilo taşıyorum. Blue Lock'ı da aldım bu arada. Koydum çantaya, devam. Aha şurada bir prestij var. Dur bir prestije gidelim. Bakalım prestijde neler var. Bu arada Karım Pakize ile Vesankan beni sattı. Videonun başında söylemiştim sizlere. Ee, hayat bitti. Yani yazıklar olsun. <laughs> Bak ama yine de onu hediye bulursam alırım. Şimdi burada güzel bir şey varsa hemen alayım, enişteme alayım. Ah oh yapayım. Da ben bunların hiçbirini bilmiyorum ki. O biliyor. Ben çizgi romancı kaşar değilim. Ben mangacı kaşarım. Şu Sonic'lere de bir box set çıkarsanız Prestige. Sonic'in bu yeni cildi yok bende. Ne kadar acaba? yüz lira mı? Yuh. <laughs> Benim vazgeçme hızı ama yüz lira ne arkadaşlar? Saçmalama. Ha, Marmara çizgi. Sanki buradan şey almam gerekiyordu benim. Monster yeni cildi çıktı. Evet. Yanlış bilmiyorsam Monster yeni cildi çıktı, ben onu almam gerekiyor diye biliyorum. Let's have a look. Bu arada kameraman olmadan ne kadar zormuş video çekmek. Ben böyle alışveriş videolarına falan hani çok rahattım. Çünkü ablam çekiyordu. Ben direkt size her şeyi gösterip rahat rahat gezebiliyordum. Şu an çok zor. Aha burada beş. Şu arkaya da bakayım. Bunlar ne böyle? Ee, anlamıyor ben bilmemek. Siz biliyorsunuzdur. Bilenler için şöyle. Bu arada çok hızlı geçiyor, koşuyor gibi olabilirim. Abi, amacım gerçekten öyle değil. Şimdi gerekli şeylere bir gidelim diyorum sizlerle. Hadi bakalım neler var. Şunu alacağım. Şu var.
Ee, Oshi no Ko'yu alır mıyım bilmiyorum. Sayonara Eri'yi de alır mıyım bilmiyorum. Ama şunu bir alacağım. Şöyle size de göstereyim. Fiyatlar hakkında da evde konuşacağım. Hatırlıyorum çoğunu. Aa, çizgi romanlar var burada. Poster, box set. Ha, az İngilizce şeyler. Aa, Choujin X var. Ya indirim var mı İngilizcelerde soracağım. Varsa şu Choujin X istiyorum. Bu kadar. Burası da aynı gibi. Tamam, ben bir alayım. Sizlerle görüşürüz bundan sonrasında. Bu arada çok güzel bir günde gelmişim. Bomboş. Çok iyi. Normalde ben bu tarz fuarlara ilk gün gelmeyi daha çok severim ama e, bomboş olması açısından bu şey daha iyi. Çünkü herkes okulda. Beni izleyenlerin çoğu da okulda şu an. <laughs> Bu yüzden rahat rahat gezebiliyorum. Sıkış tıkış değil. Bu ne? Oha, Blackpink in your area var orada. Bunlar ne? Barbie. Destek Medya. Aa, Atika. Oh shit. Atika'dan şu kedileri alacağım daha. Evet. Ben nasıl unuttum Atika'yı? Ben dedim ki şimdi bitti. Hani kafama göre gezip çıkarım diyordum. Yok, Atika varmış. Aha, burada mangalar. Ve gördünüz. Şimdi ben fiyatlarını sorun bakayım. Atika'dan çıktım. Çünkü altmış liraymış. Ben e, D N R'dan kırk elli liraya mı ne aldım? Daha siteden daha yeni geldi. Dün geldi hatta. Daha açmadım kargoyu, evde birlikte açarız. Belki videoyu şey yaparım. Pahalı. Yani tüyap Kitap Fuarı yıllar yıllar önce geçen vlogda aynı şeyi söylemiştim. Hani ucuz olurdu. İnternetten de daha ucuz olurdu. Şimdi ya aynı gibi ya da e, bir tık daha ucuz olabiliyor. Evet, gerçekten bir tık daha ucuz ama Atika pahalı olmuş maalesef. O yüzden no. Aa, burada bir komik şeyler standı var. What the hell is this? Ya aldım ben box seti zaten. İthaki'ye de bir uğrayalım. Asla olmaması. Abi bazen şey oluyor. İthaki'nin iki üç standa oluyordu bu tarz TÜYAP şeyinde. Ee, bazılarına koyuyordu, bazılarına koymuyordu. Epsilon'a gidelim. Epsilon'da şey, Senpai yayın evi. Şu Radiant'ı basan. Aa, Yeditepe yayın evi var. Yeditepe'ye de bir uğrayayım. O oranın mükemmel tarih kitapları var. Bende onun bir Osmanlı İmparatorluğu e, seti var. Şu dediğim. Bende var ondan. Şöyle bir saçmalık var. E, internette doksan altı lira olan bir kitap. Fuarda yüz yirmi lira. Excuse me, what the fuck. Tabii ki almadım. Niye alayım? Çok saçma. Benim burada işim bitti. Aldıklarım şu şekilde çok ağır. Çantamda da üç poşet var. Evde hepsini teker teker göstereceğim. Güzel oldu. Aldıklarım şöyle, kolum kopacak birazdan. Çok ağırlar. Fuar çok güzeldi. Ben fuarı gayet beğendim. Boştu, rahattı. Ee, ben bu sefer ilk gün gidemedim çünkü Fransa'daydım. Fakat döner dönmez de hemen işte TÜYAP'a gideyim dedim. Fuar beklediğimden daha boştu. İşte dediğim gibi muhtemelen hem hafta sonu hem de ilk günün olması sebebiyle daha doludur ilk günler. Çok rahattı. Bomboş bir şekilde hiç kimseye çarpmadan. E, etrafta sakindi. Videoda da gördünüz. Gittim.
Gezdim, aldım ve geldim. Fakat e, sabahında da dışarıdaydım, işim vardı. Sonra eve geri geldim, sonra tekrar gittim. Yorgunluk vardı, o yüzden bir saatte falan, bir saat sürdü açıkçası. Ben bir saat bile sürmesini şey yapmıyordum ama bir saat falan sürdü TÜYAP'ı şöyle şey yapmam. Küçüktü bu arada. Yoksa ben böyle gördüm bilmiyorum ama geçen senelerde falan bayağı devasa olurdu. Bu yıl çok az gördüm. Küçücüktü bazı salonlar. Bilmiyorum, şaşırdım, biraz küçük geldi. Ama onun dışında her şey neredeyse salon yedi veya sekizdi. Zaten gerekli şeyler, marmara çizgi falan böyle yan yana çapraz gibilerdi. bir iki sant falan var arada. Çok rahat bir şekilde gezdim o yüzden. Tam istediklerimi de aldım. Kameranın ışığı ve açısı iyidir diye umuyorum. Biraz karanlık sanki ama I don't give a fuck as shit. Şimdi ilk küçüklerden başlayalım. Gerekli şeyler. Fiyatları da söyleyeceğim. Orada gerekli şeylerde mangalar altmış liraydı. Ben tabii ki direkt normal şeylere baktım. Hani o küçük mangalara, büyükler veya e, tam olarak şeyleri falan bilmiyorum diğerlerini. İngilizce mangalarda indirim yoktu. İngilizce manga almak istemiştim ama hiçbir fuarda indirim yapmıyorlar <laughs> maalesef. Poster, figür bir şeyler falan daha satıyorlardı ama onları da hiç sormadım. Çünkü ben onları hani yurt dışına falan alıyorum e, figürleri. Şimdi iki tane mangamız var burada. İlk olarak Oshi no Ko'nun ilk cildi sonunda çıktı. Bayağıdır popüler bir seriydi. Bayağı konuşuluyordu. Animesi çıktı ilk bölümden yine MyAnimeList'te uçtu buçtu. Ama hype'ı çok kısa sürede bitti. Şu an böyle uçmalı uçmalı değil. Bu yüzden Oshi no Ko'ya karşı bir önyargım yok. Chainsaw Man falan filan ya da Spy X Family bu tarz gibi olup çok uçmuştu falan, patlamıştı. Hala çok böyle deli fanları var. Oshi no Ko şükür. Bak bana kötü gelmiyor şu an. Yani fanları da kötü gelmiyor. Chainsaw Man maalesef benim için tüm değerini yitirdiği için Chainsaw Man toplamıyorum ve üçüncü cildinde almadım çıktığında. Goodbye Eri de almadım. Elveda Eri var ya, e, işte o da Chainsaw Man'in mangakası. Onu da almadım. Fire Punch'ları da satıyorum elimdeki. Yani bir antipati doğdu açıkçası o mangakaya karşı. Bu e, kitle fandom yüzünden. Gardırop hesabımı aşağı bırakayım bu arada. Neyse, Oshi no Ko'nun ilk cildi böyle. Benim sadece hoşuma gitmeyen şey şuradaki Oshi oldu. Neden Oshi'yi Oshi diye şey yaptılar bilmiyorum. Gereksiz bir Türkçeleştirme gibi olmuş geldi. Altta da Türk e, seçtiğim yıldız yazmışlar. Onun dışında manganın kalitesi gayet güzel gözüküyor. Aa, ilk sayfalar renkliymiş. Bak bunları bilmiyordum. Hiç bakmadım orada. Ama normal kağıt, kuşa kağıdı değil. Idol gibi başlasa da aslında artı on sekiz bir konuya sahip diyebiliyorum. Çizimleri çok hoş bu arada ve bu mangaka Kaguya-sama'nın falan mangakası. Bilmeyenler için. Ben o seriye çok ısınamamıştım ama buna bir şans vermek adına almak istedim. Animesini izlerken biraz sıkılmıştım ama mangadan bayağı ümitliyim. Çok fazla yazı varmış bu arada, bak mesela. Bayağı fazla yazı varmış. İç kapağı nasıl? İç kapağı da aynısının pembelisi. Kağıdın arkası gözükmüyor. Sanki bir tık e, kaliteyi arttırmış gerekli şeyler. Bir tık gibi geldi. Mürekkep elimi boyuyor mu? Oha, zep zenciyim. Şuna bakın. Kameradan bile gözüküyor.
Bir mürekkep boyası var maalesef. Sırada asla ama asla hiç hype'ım olmadığı, hayatımda bir kere bile duymadığım, bu ne pardon dediğim duyurduklarında seri. Şöyle Dedektif Suçlu diye bir şey. Burada da buna gizem deme yazıyor. Sadece merakımdan aldım. Tamamen merakımdan aldım. Çünkü ne böyle bir seri duydum. Baktım sonra gerçekten Japonya'da böyle satışlarda öyle böyle popüler popüler ama hiç duymamıştım yani ve gerekçelerin böyle bir şey basması da değişik geldi. Bakalım satılacak mı? Biraz riskli bir hamle yaptılar. Normalde onlar ne popülerse onu basan bir yayın eviydi. İç kapağı böyle pembeliymiş. Bugün de pembe her şey. Bakalım çizimlerine. Aa yok. Çizimlerini beğenmedim. Çizimleri birazcık meh. Artı on sekiz mi bu? Emin de değilim. Bunun hakkında yorum yapamayacağım. Ee, beğenirsem devamını alırım. Beğenmezsem almam. Ama beğenmeyeceğimi düşünüyorum. Şimdiden de ön yargımı koydum ortaya. <laughs> Bakayım bunu mürekkep elimi boyuyor mu? Boyamıyor. Bak bunun mürekkep elimi boyamıyor. Kağıdın arkası da gözükmüyor neredeyse hiç. Okey okey güzel. Gerekçeler biraz da toparlamış. Ha bu arada şöyle bir boyut farkı var. Oshinoko normal mangalara göre bir tık daha büyükmüş. Tokyo Ghoul boyutunda sanki. Evet. Gördüğünüz gibi. Gerekçeler bu kadardı. Buraya toplam yüz yirmi lira verdim. Sırada Marmara Çizgi'ye geçelim. Marmara Çizgi'den bir tane şey aldım. O da tahmin ediyorsunuzdur ne aldığımı. Monster beş. Marmara Çizgi'nin tek kalitesini düşürmediği o seri olan <laughs> Monster beş. Şöyle hala bu ilk sayfasındaki pişirme kağıdının kalitesi güzel bir şekilde duruyor. İç kapakları zaten aynı. Şömiz de gayet okey. Bitmeye de az kaldı diyebilirim. Yarıladık herhalde. Yarı yarıya olduk olacağız gibi. Bu artı on sekiz bir kitap olduğu için içini göstermekte birazcık şeyim ama şöyle bir sayfa göstereyim. Çizimleri bir an hoşunuza gitmiyor olabilir ama çizimleri çok güzel, çok hoş. Yani gerçekten, e, bayağı güzel, sağlam bir seinen seri. Öneririm kesinlikle isteyenlere. Animesi de var. Animesine de bakabilirsiniz. Sonra hoşunuza giderse mangayı da alabilirsiniz. Buna yüz yetmiş beş lira verdim. Bir tık pahalı maalesef İngilizce manga fiyatında gibi. Ama iki yüz yetmiş beş liradan falan düşmüştü. Ben de alayım dedim. Baktım internette o civarlarda bir şey ama internette kargo parası artı bekleme süresi uğraşamam. Gideyim fuardan alayım dedim. Sırada e, Five Nights at Freddy's kitapları aldım bu arada. Evet, onu da çekmiştim. Five Nights at Freddy's'e geçelim. One, bak Orange Box seti sona saklıyorum. Orange Box set için sonu bekleyin. Şimdi şu Five Nights at Freddy's'leri açalım. üç poşet aldım Olympos yayınlarından. yüzde elli indirim vardı. Ee, Five Nights at Freddy's'i ben yıllar boyunca çok seviyorum. Ben ortaokulda iki bin on dört ya da on beşte falan işte oyun çıkmaya başladığında ben de ilk o zaman izlerdim, oynardım teorileri falan filan, çok güzeldi. Hani nerelere evrildi. Tabii şu anki son zamanlarda çıkan oyunlarını falan çok beğenmesem de çünkü çocuklaşmaya başladı. Halbuki ana hikaye olaylar falan hiç çocukça değil. Türkiye'de de çocuk kitabı diye geçiyor. Ben de İngilizcesi de var. İngilizcesinde yetişkinler içindir yazıyor arkasında. Bunlar çocuk kitabı diye geçiyor Türkiye'de. Çok saçma. Kim denetliyor bunları bilmiyorum. Ben de bunların, e, İngilizceleri, Türkçeleri, hatta işte şu çizgi romanların İngilizcesi bile vardı. Şöyle bir göstereyim. Türkçesi çıkacağını duyurulduğunda sevindim. Bakın bu İngilizcesi. Ama zaten ben de İngilizcesi bu kuşe kağıtlı. Bayağı güzel.
Kaliteli. Ee, kapakta kabartmalı bir şey zart zurt. Almayacaktım Türkçeyi. Boş ver almayayım dedim. Sonra fuarda gördüm. iki yüz lira, iki yüz beş lira falandı bir tanesinin seti. Dedim ki oha alayım bir kitap setine. Bir de poster hediyeli. Çünkü box set görünce dayanamıyorum. Dilerim ki bu İngilizlerle box seti çıksın. Şimdi ilk olarak çizgi romanlardan başlayalım. Çizgi roman dediysek. Poster şöyle. Gayet okey bence. Güzel bir poster. Bundan bende altı tane var. <laughs> Ben dedim ki içinden poster çıkıyor değil mi? Hani poster yazıyor ama ya eve gittiğimde kutudan çıkmasa. Dedi ki çıkıyor çıkıyor. Ama yine de ben koyayım dedi. üç tane daha koydu. altı tane posterim oldu. Şöyle bir kutusu var. Bayağı hoş. Bayağı hoşuma gitti. Yandan görünüşü, üstten. Açalım bakalım. Wow, evet, bu son cilt de böyle siyahtı. Üstten böyle gözüküyor. Box set olmasa Türkçeleri almazdım bu arada. Sadece box set diye aldım. Çünkü ben zaten İngilizceleri var. İngilizceleri çok daha kaliteli. Maalesef ki. Ha, poster. Aynı posterdir diye tahmin ediyorum da bakayım, aynıdır herhalde. Evet, aynı poster. Bu ilk kitap. Gümüş Gözler. Ee, çizgi roman. Kuşe kağıdı değil maalesef. Normal kağıt. Böyle saman kağıdı deniyordu galiba. Şu baskılar güzel olmuş ama İngilizce'de böyle daha gömmeli gibi değişik bir şey. Kapakları aynı mı? Aynı. Bu arada bunlarda sıra yazmıyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. İlk Gümüş Gözleri okuyacaksınız. Sonra Anormalleri okuyacaksınız. En sonunda dördüncü dolabı okuyacaksınız. Ve ana seri bitmiş olacak. Bunun dışında bir de spin-off bir seri var. İşte şimdi o box setlere geliyoruz. Five Nights at Freddy's, Fazbear'ın korkunç tipleri. Böyle çevirmişler. Türkçe ben Fazbear Frights diye biliyordum. Şöyle bir box set. Tabi sıkıştırdım biraz, sığmadı posteri çıkarıp şey yaparken. Hoş bence gayet okey. iki yüz lira için çok ideal bir şey ya. Bayağı ideal. Bayağı sevindim. Şöyle şunların da bir e, göstereyim. Buradan bunu alıp okumayın. Önce Gümüş Gözleri okuyun. Gümüş Gözler nerede? İçeride. İngilizce isterseniz zaten Silver Eyes yazıyor. Ee, Amazon'da falan filan ucuza bulabilirsiniz. Ben İngilizcelerini alıp okudum. Türkçelerini de koleksiyonum olsun diye aldım. Şöyle gösteriyorum. Şöyle bir roman işte. Ben şimdiden söyleyeyim de bu çocuk, Olimpos çocuk mocuk diyor. Bu çocuk kitabı falan değil. Artı on altı bir kitap. Ha tabii Türkçe çevirisinde neler neler çıkartılmıştır veya değiştirilmiştir bilmiyorum ama İngilizcesi artı on altı, artı on sekiz. Türkçesinde belki bir şeyler çıkarmış olabilirler. Bu da Fazbear Frights'ın işte devamı. Bende bunlar yoktu. Ee, bu ilk üçü vardı Fazbear Frights'ın ama box set olsun diye bir daha aldım. <laughs> Elimdeki ilk üçü de ne yaparım bilmiyorum. Dolap hesabından, gardırop hesabından falan satarım. Bu dört beş altı yoktu. Almışken de box set alayım dedim. Bakın burada poster gözüküyor. Bunu da açıp gösterme gerek herhalde. Zaten en son tüm aldıklarımı böyle yan yana dizmiş bir şekilde gösteririm. Şimdi geldik bombaya. Komik şeyler Orange Box Set. Burada komik şeyler. Blue Lock'ın ilk cildi. Komik şeylerden Blue Lock çıkacağını asla düşünmüyordum. Eminim siz de asla düşünmüyordunuz. Ve daha şaşırtıcı bir şey, baskı kalitesi gayet güzel.
Gerçekten çok güzel bir bas kalitesine sahip. Sıfır şaka, sıfır sponsorluk, sıfır işbirliği. Gerçekten çok güzel bas kalitesi var. Yani komik şeyler kendini bunda aşmış. Ee, şömiz güzel, birazcık e, broşür gibi olsa da kağıt gibi değil en azından. Daha kaliteli, daha güzel bir şömizi var. Şöyle iç kapağı bu şekilde. Ben bas kalitesini gerçekten beğendim. Kağıt, e, kitap böyle hafif gibi dursa da biraz kağıt gayet iyi. Kağıdın arkası asla gözükmüyor. Mürekkep elimi boyuyor mu onu kontrol edelim şöyle. Mürekkep elimi boyamıyor. Yani baksanıza gayet güzel yapmış komik şeyler bunu. Dilerim ki, dilerim ki devamında da böyle devam eder. Gayet güzel gidiyor Blue Lock. Animesi çok hoştu ilk sezonu. Daha devamını falan izlemedim. Çıkmadı galiba daha da. Öyle mangasını alayım dedim çünkü sevdiğim bir şeyi toplamak istiyordum. Baya güzel komik şeyleri bu yönden tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Diyerekten box set'e geliyoruz. Ve box set burada. Şimdi Türkiye özel bir box set diye falan burada gül motifleri yapmışlar. Bence gayet hoş ve güzel olmuş. Üstünde şey yazıyor işte e, İzmir'deki imza gününe özel beş yüz adet üretildi diye. Bu kutudan sadece beş yüz tane var. Fakat komik şeylerin şöyle bir plansızlığı oldu. Sadece İzmir'de satacağız dediler. Sonra İstanbul fuara getirdiler, işte ben fuardan aldım. Dün de şey paylaştılar ben fuardayken. E, yüz adet internete özel satışa sunacağız imzalı falan diye. Ya biraz değişik gidiyor. Stok fazlalığı, o bu şu, talep artarsa falan ne olacak bilmiyorum. Umarım doğru planlama yapmışlar da planlama biraz sıkıntılı gibi. Peki bana şey dersiniz, hani ben fuardayken gördüm ve gidip sonra kutuyu aldım. Neden aldın? Çünkü story'imde de açıkladım bu arada, bana çünkü sordunuz. Ee, hani hem şey hasarlı gelebilir kargoda ya da ne bileyim stok bitti derler, paramı iade ederler. Hiç o riski göze alamam. Hem de işte erkenden ne güzel box setimi aldım geldim. Fakat yanlış hatırlamıyorsam box sette şöyle demişlerdi. Her biri özel numaralı olacak. Ben yanlış hatırlıyor olabilirim. Ama hiç de her biri özel numaralı falan değil. Bakın hatta şurada iki ve üçü hazır alıp koymuşlar yani. Sadece kutu özel üretim. İçindeki mangalar özel değil. Ben daha böyle sarmalı bir şey bekliyordum yurt dışındakiler gibi. Sonradan şu altı yedi eklendi biliyorsunuz box sete ve üç tane de burada roman var. Bunun dışında kutunun hiçbir özelliği yok. Sadece e, buraya böyle özel çizim bir şey falan varmış. Poster de yok içinde. Fiyatı beş yüz elli lira bu arada. Gayet uygun. Yani on tane mangaya beş yüz elli lira verdim gibi. Bir de özel kutulu. Ben de normalde Orange'ın bütün mangaları vardı. Ee, okumuştum da, güzel de bir seri. Ama box set'e de sahip olmak açısından alayım dedim. Bunlar normal roman. En baştakiler mangaydı. Hoş duruyor aslında. Bir de Given'ın box setini çıkaracaklar. Bak, kağıdın arkası çok gözüküyor. Umarım kamerada belli oluyordur. Şöyle iki roman da bu şekilde. Kutunun içinde bakın hani hiç özel bir şey yok. Sadece kutu özel. Kutu da bu arada hani gayet kaliteli. Düz bir karton değil. Kolay kolay bir şey olacak gibi durmuyor. O zaman şimdi tüm aldıklarımı bir dizeyim, göstereyim. Ondan sonra da kapanışa gelelim. Tüm aldıklarım bu şekilde. Orange box set. Buna çok mutluyum. Bakın heh, şuradan da yazısını bir daha göstereyim.
Oshi no Ko, Blue Lock, Buna Gizem Deme, Monster beşinci cilt, iki tane Five Nights at Freddy's'in böyle Fazbear Frights'ın ama e, romanları ve burada da işte e, çizgi romanların şeyi var. Box seti bayağı hoş. Şunların hepsine bin beş yüz civarı bir şey verdim. Böyle bakınca çok korkunç gözüküyor olsa da dolar bazında bakınca elli dolar falan bir şey yapıyor. Gayet okey, cheap stuff. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı, video like atmayı mutlaka unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Hadi bay bay.